Herkese merhaba tekrardan. Bugün seriler dışında bir video yapacağım. Yani hatırlarsanız şöyle bir projemiz vardı. Böyle bir adam vardı. Bunu ta ilk videolarda bu projeyi kullanmıştım. İşte şapka kuşanma videosu vardı. Kapı açma videosu vardı. Bir de şu gördüğünüz press E to interact diyor ya. İşte o fontu nasıl değiştireceğimizi yaptığım bir video da çekmiştim. Bunlar ilk videolardan yani bu proje. Şimdi serilerin dışında bu proje üstünden devam ederek farklı bir video çekeyim dedim. Bugün omuz kamerası nasıl yapılır? Aynı bu Dead Space oyunundaki veya Alan Wake oyunundaki gibi veya bu kameranın ilk kullanıldığı oyun olarak bildiğim Resident Evil 4 gibi oyunlarda kullanılan omuz kamerası nasıl yapılır onu göstereceğim bu videoda. Vakit kaybetmeden videoya geçelim o zaman. Şimdi öncelikle bu karakter blueprint'imi açıyorum. Burada farklı şeyler de yapmıştık. Bunlar bir dursun bakalım. Şimdi ben bir tane öncelikle fonksiyon açacağım. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Şuradaki functions kısmından yanındaki artıya tıkladım ve isminde setup camera dedim. Yani kamerayı kuracağız burada işte. Tekrardan event graph'a geri döndüm. Şu kısmı biraz ileri atacağım. Şunu da seçelim. Shift'e basılı tutarak seçtim. Diğerlerini de diğerlerinin seçimini kaybetmeden neyse. Şimdi şuradaki ilk bizim event begin play ile başlayan bir kontrol şemamız var ya, add input mapping diye, bu zaten default olarak gelen yer. Buradan bir tane çıkarıyorum ve setup camera diye az önce oluşturduğum fonksiyonu buradan çağırıyorum öncelikle. Bu bir böyle dursun. Şimdi viewport'a geldim. Bizim kameramız normalde şuradan tam arkadan görüyor bu açıdan. Ben öncelikle bu kamerayı biraz yakınlaştırmak istiyorum ki kameranın yakınlaşıp uzaklaşması daha iyi olsun. Buradan önce kameraya tıkladım, bakıyorum. Burada değiştireceğim bir ayar yok şimdilik. Bu yüzden bizim bu kameranın yerini ve yönünü asıl ayarladığımız şey burada genelde kamera boom oluyor. Yani kamera boom dediğimiz bu kameranın takip ettiği çubuk. Şurada gördüğünüz kırmızı çubuk bizim kamera boom'umuz ve bu kameranın yerini bununla ayarlıyoruz biz third person'ın viewport'unda. Şimdi bizim target arm length'imiz şu anda 400. Ben bunu 140'a çekmek istiyorum ki iyice şöyle karakterin omzunda yani yakınında olsun. Şuradaki socket offset dediği yerden biz Y kısmını 50 yapacağım. Gördüğünüz gibi kamera biraz daha yana kaydı. Z kısmında 60 yapacağım. Biraz daha kamera yukarı çıktı. Yani şöyle karşıdan bakarsak kamera aslında şu anda karakterin sağ tarafında omzun üstünde konumlanmış şekilde. Bunu kamera boom sayesinde ayarladık. Compile diyorum ve başlatıyorum. Şu anda karakterin sağ kısmından görüyoruz. Bu şekilde döndürebiliyoruz. Ama şöyle bir şey var ki mesela kamerayı aşağı indirdiğimizde veya yukarı çıkarttığımızda karakter kayboluyor. Yani kafasını falan göremiyorum. Çünkü kamera çok dönüyor. Kameranın bu kadar dönmesini de engellememiz lazım. Bunun için az önceki setup kameraya geliyorum. Buradan şimdi sağ tıklayıp Get Player Camera Manager diyorum ve buradan set, burada iki tane bizim ayarımız var. Birisi set view pitch min, Birisi de Set View Pitch Max. Bunların ikisini de kullanacağım. Şimdi min diyorum önce. Bunu buna bağlıyorum. Minimum 300 olsun diyorum. Şimdi aynı şekilde yine Kamera Manager'dan tuttum ve Set View Pitch Max olanı seçiyorum. Bunu da 40 yapıyorum. Bunlar benim daha önceden denediğim ayarlar olduğu için bu şekilde. Siz kendiniz de deneyerek istediğiniz gibi sayılarla oynayabilirsiniz. Benim bu videoda yaptığım neredeyse tüm sayılarla oynayabilirsiniz yani. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda aşağı çekiyorum ve bu kadar iniyor. Yani yere kadar inmiyor kamera. Yukarı çektiğimde de buraya kadar çıkıyor. Karakterin kafası yok olana kadar yukarı çekemiyorum kamerayı. Bu şekilde aşağı yukarı olmuş oluyor. Şimdi nasıl yakınlaştıracağız ona bakalım. Yani aim alma tuşu yapmış olacağız aslında. Öncelikle geldim yine third person karakterimin içindeyim. Event graph'ındayım. Şuraya yapalım hemen. Sağ tıkladım ve buraya right mouse button dedim. Yani sağ mouse'un sağ butonuna tıkladığımızda ne olmasını seçeceğiz. Burada press dediği bastığımızda, release dediği de tuşu bıraktığımızda ne olacağını seçeceğiz. Öncelikle karakterin hedef alırken yavaş yürümesini istiyoruz. Yani çünkü bir yere odaklanıyor ya böyle karakter. O yüzden öncelikle şuradan sol taraftan karakter movement component'ı alıyorum ve set max walk speed'i buradan ayarlıyorum. Press dediğinde, yani bastığımızda bizim normalde karakterin hızı neyse onu da nereden bulabiliriz? Animasyonlar yapmıştık ya, neredeydi animasyonlar bakalım. Blend Space'te bizim karakterin hızı normalde bakıyoruz, şuradaki speed diye oluşturmuştuk ya daha önceden, eğer bunun videosunu izlediyseniz animasyon yapma videosu var kanalda. O videoyu izlediyseniz buradan şuradaki ayarlardan horizontal axis dediğinde bizim oluşturduğumuz speed kısmında maksimum value, yani maksimum değer 400 ise bizim normalde koştuğumuz hızın değeri 400'dür. Bu blend space'te, karakterin animasyon blend space'inde yani. Biz bunu şimdi yarı yarıya düşürmek istiyoruz. Şimdi biz çünkü kaçta yürümeye başlıyordu animasyon? Hemen onu tekrar göstereyim. Tam ortaya geldiğimizde, yani 200'e geldiğimizde karakterin yürüme animasyonu devreye giriyor. 400'e geldiğimizde de koşma animasyonu devreye giriyor. Biz normalde yürüdüğümüzde aslında koşmuş oluyoruz, 400 ile gittiği için. Şimdi ben bunu tuşa bastığımda max walk speed'i 200'e ayarlayacağım ki tuşa bastığımda en fazla 200 ile gidebilsin karakter. Böylece yürümüş olsun. Yani yavaş gitsin. Aynı şekilde karakter movement'tan bu sefer set max walk speed diye tekrardan seçiyorum ya da bunu kopyalayabilirsiniz. Buradaki release tuşunu bu sefer bağlıyorum buna ve max walk speed'i 400'e ayarlıyorum ki tekrardan koşmaya başlasın tuşu bıraktığımızda. Şimdi deneyelim. Şu anda karakter yürüyor. Sağ tuşa bastım. Şu anda koşmaktan yürümeye geçti. Tuşu bıraktığımda tekrardan koşmaya başladı. Bu şekilde karakterin hızını ayarlamış olduk. Şimdi bu sefer ekleyeceğimiz şey de şu işe yarıyor. Karakter nişan aldığında, yani yavaş yürüdüğünde, hedefe baktığında kamerayı döndürdüğümüzde karakterin etrafında dönmesin, karakter etrafa baksın gibi bir şey oluyor aslında. Tam doğru açıkladım emin değilim ama Set Use Controller Rotation Yaw olanı seçiyoruz. Bunu buna bağlıyoruz ve bunu açıyoruz. Aynı şekilde CTRL D ile bunu duplicate, yani çoğalt dedim, kopyaladım.
Bunu da aşağıdakine bağlayıp bu sefer tikini kapatıyoruz. Bu ne demektir? Tuşa bastığımızda yavaş yürü ve kamera kontrolleri olarak da Y ekseninde bizim şeyimizi, rotasyonumuzu ayarla ki karakter etrafa bakıyor gibi olsun. Komple kamerayı etrafında döndürmeyelim. Aynı şekilde aşağıda da bunu kapatmış oluruz tekrardan eski haline dönsün diye. Şimdi bakalım. Yürüdük. Şu anda böyle dönüyor kamera. Nişan aldım. Şu anda yürümesem bile nişan alırken etrafa baktığımda karakter kamerayla birlikte dönüyor. Ama tuşu bıraktığımda karakter olduğu gibi duruyor. Kamera dönüyor. Tuşa bastığımda karakter kamerayla birlikte dönmüş oluyor. Bu da bu işe yarıyor. Şimdi biz nişan alma şeyi ekleyeceğiz. Ortaya bir beyaz nokta ekleyeceğiz. Yani widgets kısmına gelelim. Buraya daha önce bir sürü şey yapmıştık zaten. Buraya öncelikle tabii şeyi ekleyelim. Şuradan. Buraya yeni klasör açalım. Hemen şöyle thumbnail size'dan bunu small'a alayım, biraz küçülsünler. Sağ tıkladım. Yeni klasör dedim. Buraya images yani görseller dedim. Buraya da benim daha önceden indirdiğim ya da hazırladığım, artık hatırlamıyorum onu nereden bulmuştum ama şöyle sürükleyip bıraktım, import ettim. Bu normal image olarak aslında ister internetten indirebilirsiniz, isterseniz Photoshop veya Paint'te bile kendiniz yapabilirsiniz. Önemli olan arkasının transparan olması ve tam ortada da bu şekilde beyaz bir nokta olması aslında. Bunun başka pek bir şeyi yok. Yapacak pek bir şeyi yok bunda. Eğer ayarlarınızda bir farklılık olursa da bu texture yani image ile ilgili de şu sağ tarafta görüyorsunuz zaten, işte buradan bu ayarların aynısını yapabilirsiniz. Çünkü bunlarla oynayacak pek bir şey yok. Bunu kapatabiliriz. Bunu import ettik. Şöyle bir de kaydedelim. Şimdi çıktım, widgets klasörüme geri geldim. Buraya sağ tıkladım. Widget blueprint diyorum ve user widget seçiyorum buradan. İsmini de VBP alt çizgi aim dot diyelim. Yani hedef noktası işte. Açtım bunu ve sol taraftan her zamanki gibi bu blueprint ve widget'larda yaptığımız gibi bir tane canvas panel ekliyorum. Daha sonra bir tane de image ekliyorum. Yani görsel bu canvas panelin tam altına. İsmini de değiştirelim. Aim.image yapıyorum. Anchor olarak bunu buradan tam ortayı seçiyorum. Şöyle buradaki pozisyonları sıfırladım. Alignment olarak virgül 5'e virgül 5 dedim. Size to content'i açtım. Daha sonra buradan brush seçeneğine tıklıyorum ve image olarak az önce aktardığım little black circle dot diye olan görseli açıyorum burada. Bu şekilde küçük bir şey var. Tam ortada. Tamamdır. Bunu da bu şekilde kaydedelim. Şimdi setup kameraya geri geldim. Burada bu sefer create widget diyorum ve az önce oluşturduğumuz aim dot widget'ını seçiyorum. Daha sonra bunu return value'den çekip promote to variable'a dönüştürüp ismini de aim.widget yazıyorum ki bu bize lazım olacak. Ardından en son return node ekleyerek add return node diyerek buradaki fonksiyonu bu şekilde tamamlamış oluyorum ve compile diyorum. Şimdi bir deneyelim bakalım çıkacak mı? Bizim noktamız şu an çıkmıyor. Çünkü neden? Create widget dedik ama add to viewport demedik. Yani henüz ekrana eklemedik bu widget'ı. Bunun için de nereye geldik? Event graph'a geldik. Az önce oluşturduğumuz variable şimdi işimize yarayacak. O yüzden oluşturduk. Aim.widget'ı variables kısmından çekip buraya get aim.widget diye ekliyorum. Ardından bunu yukarıdakine çekip add to Viewport diyorum ve bunu buna bağlıyorum. Aşağıdakini de şimdilik denemek için remove from parent ekliyorum ama bunu değiştireceğiz. Bu şekilde olmayacak. Şimdi geldim. Sağ tuşa bastım. Ortada kocaman bir nokta çıktı. Bıraktım da gitti. Bu şekilde bastım geldi, bıraktım gitti, bastım geldi, bıraktım gitti. Boyutunu belki biraz küçültebiliriz bunun. Biraz büyük çünkü sanki. Ya da durabilir, önemli değil, neyse. Şimdi bu noktayı böyle bir anda kaybetmek yerine yavaş yavaş kaybettireceğiz. Yani bir fade out animasyonu ekleyeceğiz ki daha güzel olsun. Çünkü neden olmasın. Bu aim.image'ı seçiyorum şeyde. Widget blueprint'ime geldim. Aim.widget'ı seçtim. Aşağıdan animations kısmına tıkladım. Böyle bir şey geldi. Bunu kapatabiliriz, yukarıda çıkanı. Aşağıdaki bu kısımdan animation ekliyorum ve buna da fade out diyorum. Daha sonra bu fade out diye oluşturduğum animasyona tıklıyorum ve sağ taraftaki add kısmına basıyorum bu sefer ve buradan aim.image'ı seçiyorum. Daha sonra bu aim.image'ın sağ taraftaki artıya, yani track üstüne gelince track yazıyor zaten. Artıya tıklıyorum ve buradan appearance kısmının altından color and opacity'yi seçiyorum. Color and opacity'ye tıkladıktan sonra bunun yanındaki oktan açıyoruz aşağıya ve burada RGB ve A diye seçenekler olduğunu görüyorsunuz. RGB zaten renkler biliyorsunuz. Bizim burada ilgilendiren A, yani alfa kısmı. Alfa kısmı bizim opaklığımızı kontrol eder. Şu anda 1 olduğu için tamamen opaktır. 0'a çektiğimizde de görünmez olacak. Biz bunu 0 diyoruz. Daha sonra buradaki oktan bunu 0,10'a kadar getirip bunu alfa kısmını şimdi 1 yapıyoruz ve enter diyoruz. Şu anda bir animasyon oluştu zaten burada bizim için. Compile diyoruz. Daha sonra bu animasyonu oynatmak için sağ taraftaki köşedeki graph yazan yere geliyoruz ve burada bizim bazı şeylerimiz var. Burada şu ikisini siliyorum, gerek yok. Event preconstruct ama bize lazım şu anda. Bunu sağ tıklayıp buraya event preconstruct yazarak da bulabilirsiniz. Şimdi bizim önce sol taraftaki animation kısmından fade out'u tutup buraya get fade out diye bunu getirmemiz lazım. Daha sonra bundan da bu bir nedir? Animasyondur. Bu yüzden play animation forward, yani animasyonu ileriye doğru oynat diyeceğiz. Ve event preconstruct'ı buna bağlayacağız. Şu anda animasyonu ileri doğru oynatmış olacağız bununla birlikte. Daha sonra aşağıya bir de şey yapacağız. Şu fade out'un ismini değiştirelim. Animasyonun ismini fade anim koydum. Fade animasyon gibi. Compile dedim tekrardan. Grafa geri geldim. Fade anim. Bunun ismi değiştirmiş olduk. Daha sonra şimdi bir tane add custom event diyeceğim. Neden ismini değiştirdim? Çünkü bunun adını fade out koyacağım. Çünkü aslında bizim terse doğru götüren, yani birden sıfıra çektiğimiz alfayı buradaki event olacağı için aslında fade out bu oluyor. Diğer yukarıda yaptığımız fade in oluyor aslında. Yani sıfırdan 1'e opaklığı çektiğimiz animasyon yukarıdaki oluyor. Aşağıdaki fade out, yani birden sıfıra çektiğimiz oluyor opaklığını. Şimdi şu fade anim'i tekrardan Ctrl D ile Ctrl D ile çoğalttım. Bundan get Animation, get animation current time dedim ve in animation kısmına zaten bizim animasyonumuz bağlı şu anda. Daha sonra return value'den çektim ve iki tane eşittir koydum ki equal diye bizim bu utilities operators kategorisinin altındaki equal'ı buldum. Equal da yazabilirsiniz, fark etmez. Sıfıra eşitse bir tane branch koyacağız. Onu da B'ye basılı tutarak tıklarsanız sol tıka branch koyarsınız ve bu return value'yu buraya bağlamış oluyoruz bu şekilde. Animasyon current time'ı sıfıra eşitse demiş olduk. Daha sonra bir tane delay koyacağız. Onu da D'ye basıldı. Yani D tuşuna basılı tutarak, işte baş harfine yani D tuşuna basılı tutarak sol tık yaparsanız delay koymuş olursunuz. Kısa yol olarak gösteriyorum ki bunlar işinizi hızlandırabilir. Duration olarak 0,1 yazıyorum. Neden? Çünkü bizim animasyonumuz 0,10, yani aslında 0,1 uzunluğundaydı. Daha sonra true kısmından da bunu play animation reverse diyorum. Bu sefer tersten oynatacağız animasyonu. Completed'ı da delay'de de bağlayalım aynı şekilde. Yani true'ysa da böyle, false'sa da yine delay'li bir şekilde aynı şekilde oynatmış olacağız tersten bir şekilde. In animation kısmına ise şuradaki fade anim'den çekebiliriz direkt. Fazlalık olmasın başka bir yerde. Şöyle çift tıklayarak bir tane daha nokta ekledim ve düzeltmiş oldum. Fade anim'i buradaki animation'a da bağlamış olduk böylece. Daha sonra bir tane daha buraya delay koyuyorum şu şekilde. Bunu da aynı şekilde 0,1 yapıyorum delay'ini. Daha sonra complete olduktan sonra da artık remove from parent diyerek target de self olarak kalıyor. Çünkü şu anda widget'ın içindeyiz zaten. Remove from parent diyerek de widget'ı yok et demiş olduk. Şimdi third person'a geri geldik. Az önce burada aim.widget'ı remove from parent demiştik ya. Aslında biz bu sefer widget'ın içinde aynı remove from parent'ı eklemiş olduk. Ama ondan önce sadece biraz daha süslü gözüksün diye fade in, fade out animasyonunu burada kurmuş olduk. O yüzden bizim buradaki custom eventimiz de zaten fade out ismindeydi. Aim.widget'tan bu sefer çektim. Fade out olayını çağırmış oldum sadece. Bu şekilde artık yavaşça sönerek gidecek. Yani 0,1 saniye gecikmeyle şu anda sağ tıkladım. Yavaşça açılıyor. Tuşu bıraktığımda yavaşça sönmüş oluyor. Daha iyi anlamanız için videoda tam gözükmüyor olabilir. Daha iyi anlamanız için şu şekilde göstereceğim. Ben tekrardan widget blueprint'ime geldim. Animasyon kısmına tıkladım ve bunu şuradaki noktayı uzattım. Şu şekilde. Artık 0.1 değil 0.50'ye gelmiş oldu. Graph kısmına da geldim. Buradaki delay'i de 0,5 yapmış oldum. Compile dedim. Şimdi oynatalım. Gördüğünüz gibi bıraktım. Çok yavaş açılıp kapanıyor şu anda. Yani fade in fade out oluyor. Aslında opaklığını açıp kapatmış oluyoruz bu şekilde. Tabii şimdi eski haline geri döndüreceğim. Eski haline döndürmüş olduk şimdi. Evet, aim'le de işimiz bu kadar aslında. Şimdi de kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırırız. Bunu da kapı açma videosunda yaptığım gibi bir tane aslında timeline ekleyerek yapacağız. Add timeline diyorum. İsminde kamera boom anim dedim. Animasyon kısaltması anim diye koyduk. Biz yaklaştırdığımızda animasyonu başlangıcından oynatacağız. Yani play from start diyoruz. Diğer türlü de yine aynı şekilde reverse from end diyerek tam tersinden oynatıyoruz. Uzaklaşmak için de. Şimdi sol taraftan camera boom'u aldım ve buraya ekledim. Buradan da Set target arm length diyoruz. Yani bizim kamera boom'umuzun o kırmızı çubuğun uzunluğu diyoruz. Bunu updated buraya bağlıyoruz. Fakat bizim şu anda bir burada girdiğimiz yok. Target arm length'in buna neye göre ayarlayacağız? Tıkladım buna. Kamera boom'u açtım. Track, add track dedim. Buradan add float track diyorum. İsmini boom length yazıyorum. Yani çubuğun uzunluğu, yani length nasıl yazılıyordu ya? Boom length dedim. Bu yukarıda ekleme kısmının yanındaki length de bu animasyonun uzunluğudur aslında. Burada 5 saniye çok fazla. Bizim için bu yüzden 0.20 yapıyorum. Daha sonra buradaki grafiğe sağ tıklayıp add key to curve float diyorum. Bunun süresi 0 olacak ve değeri de bizim boom'un uzunluğu neydi? 140 olarak ayarlamıştık. Siz burada viewport'taki şu kamera boom'un sağ taraftaki target arm length'ini kaça ayarladıysanız onu yazabilirsiniz. 140 benimki. Bu yüzden saniye 0'dayken değeri 140 olacak. Daha sonra tekrardan sağ tıklayıp add key diyorum. Bunun da süresi 0,20, yani animasyonun son saniyesi, değeri 100 olacak. Yani 140'tan 100'e düşecek uzunluğu. Böylece kamera yakınlaşmış olacak. Compile diyelim. Şuradaki oklardan da grafiği büyütüp istediğiniz ölçüde görebilirsiniz bu şekilde. Şimdi event graph'a geldim. Bu sefer kamera boom'a bir tane burada bize bir çıktı verdi boom length diye. Bunu da target arm length'e bağlıyorum ve compile diyorum. Şimdi başlattığımız zaman basıyorum, yakınlaşıyor, bırakıyorum, uzaklaşıyor. Bu şekilde böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum kamerayı. Aynı şekilde zaten yürümemiz yavaşlıyor. Ortada bir tane hedef noktası çıkıyor ve bu şekilde kamerayı karakterin baktığı yönü kontrol edebiliyoruz. Kamerada yakınlaşmış oluyor iyice omzuna doğru. Son bir şey daha yapacağım. Havalı bir özellik daha ekleyeceğim buna şimdi. O da omuz değiştirme. Yani karakterin sağ omzundan sol omzuna, sol omzundan da sağ omzuna geçmeyi yapacağız. Son olarak başka unuttuğum bir şey yoksa yani son olarak bunu yapacağız. Onu da şöyle yapacağız. Hangi tuşa bastığımızda değişsin. O da V key yazıyorum. Third person'ın blueprint'indeyim. Hala başka bir yere gitmedim. V tuşu olsun. V tuşuna bastığımızda bir tane biz flip flop ekleyeceğiz. Bu da nedir? Bir flip bir flop. Yani bir bastığımızda A'yı yap, bir bastığımızda B'yi yap demiş olacağız. Buraya bir tane daha timeline ekliyorum. Çünkü kamera bir anda orada belirmesin. Böyle yavaşça geçsin oradan oraya. Bu timeline adını da change shoulder diyorum. Yani omuz değiştir. A'ya bastığımızda play, bastığımızda da reverse olsun. Tekrardan buraya kamera boom'u çektim attım ve set socket offset diyorum. Daha sonra bu socket offset'e sağ tıklayıp split struct pin diyorum. Çünkü sadece bir yönde değişecek bizim kameramızın yeri. Change shoulder'ın içine tıkladım. Add dedim. Add float track dedim. Shoulder position diyelim buna da. Farklı isim kullanalım ki aynı şeyler olmasın. Change shoulder falan, yani aynı ismi kullanmak sıkıntı yaratabilir ileride. O yüzden süresinde bunu da yine aynı şekilde 0.20 yaptım. Bence iyi bir süre bu. Add key dedim. Time 0 iken bizim değerimiz neydi? Ona bakalım. Viewport'a geldim. Kamera boom'a tıkladım. Sağ taraftaki detaylardan bizim Y eksenindeki socket offset'imiz 50 idi. Biz bunu 50 değil de Eksi 50 yaparsak kamera diğer tarafa geçer. Yani bu şimdi 50'de kalsın default olarak. Yani bunu compile dedim. Change shoulder'a geldim. Bizim 0 noktasındaki değerimiz 50 olsun. Daha sonra bir tane daha add key diyorum ve süremiz 0.20 iken değerimiz de eksi 50 olsun. Şimdi bu bizim add timeline'ımıza bizim shoulder position diye geldi değerimiz. Bunu y eksenine bağlıyorum. Kaydet diyorum. Bir deneyelim. Şimdi geldim, V tuşuna bastım. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü set bizim z ekseni burada sıfıra kur olarak ayarlı. Bizim normalde z eksenimizde 60'tı. O yüzden 60 olarak bunu da tekrardan yazdım set'e manuel olarak. Şimdi deneyelim. Geldik. V'ye bastık. Sola geçti. Bastık. Sağa geçti. Solda, kamera soldayken de yine nişan aldığımda ortaya odaklanıyor. Sağa geçtiğimde de yine bastığımda ortaya odaklanıyor. Yürürken geçelim. Bir de yavaşlayalım. Yürüyebiliyoruz. Yine yavaş yürürken de yine kamera omuzlar arası geçiş yapabiliyoruz. Geldik. Şapkamızı alalım. Gelelim şöyle kapıya odaklanalım. E'ye basalım. Kapı açıldı. Geçtik falan. Bu şekilde havalı havalı yürüyebiliyoruz şu anda, nişan alarak da. Evet, bu video bu kadar olsun. Bayağı bir şey yaptık bence. Hem nişan alma şeyi ekledik. Crosshair ekledik yani. Yavaş yürümeyi yaptık. Omuz değiştirmeyi yaptık. Yakınlaşmayı yaptık. Bayağı bir şey yaptık. Şimdi tabii benim işim bitmiyor. Bu videoyu bir de editlemesi var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gidiyordur videolar. Yani sürekli çok sık video atamıyorum şu sıralar ama yine de vakit buldukça video çekmeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yine yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşabilirsiniz benimle. Abone olursanız da sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.